Evet.
Devlet Bey konuşurken devletin bir kanadı adına konuşuyor. Erdoğan konuşurken de o da devletin sözcüsü olarak konuşuyor. Ve Türkiye'de hep sadece Türkiye açısından değil ama uzun dönemdir beni izleyenler şunu biliyorlar. Tespitim hep şu. Eğer bir ülkede siyasal iktidarın kimin geleceğini, ülkeyi kimin yöneteceğini kurguluyorsanız hem parti olarak hem kişi olarak muhalefeti de kurgulamak zorundasınız. Çünkü muhalefeti kurgulamadan iktidarı kurgulayamazsınız. İkisini ortak kurgularsınız. Böyle akıyor Türkiye'de. Ne zamandan beri böyle akıyor? bin dokuz yüz elliden beri böyle akıyor kardeşim. Siz bin dokuz yüz ellide C H P iktidarının yıkılıp yerine gelenlerin kim olduğuna bakın bakalım. Menderes uzaydan mı geldi? Celal Bayar uzaydan mı geldi? Celal Bayar Cumhuriyet'in kurucularından biridir. Aynı zamanda C H P'nin kurucularından biridir. Aynı zamanda C H P içerisinden gelen biridir. Adnan Menderes de dahildir. Yani devlet dediğimiz aygıt kurgulayarak gidiyor. bin dokuz yüz altmış darbesi de devletin kurgusudur. O devletin kurgusu bin dokuz yüz altmış darbesini asıl kurgulayan kimdir? on dörtler dediğimiz M H P Genel Başkanı, yani Albaylar Cuntası diye ifade edilen, yani NATO'nun bir darbesidir. bin dokuz, ama nasıl pazarlanmıştı? yirmi dört Mayıs devrimi bayram olarak kutlandı. Ve o partinin, o, yani o liderin kurduğu parti on beş Temmuz darbesine karşı ve darbecilere karşı. E kardeşim, senin kurucu genel başkanın bir darbeci zaten. Bu ülkede Adnan Menderes ve arkadaşlarını kim astı diye baktığınızda kim darbeyi yaptıysa o astı. Ama dikkat edin, Adnan Menderes ve arkadaşlarını asan zihniyetle Adnan Menderes ve arkadaşlarını savunan zihniyet ortak iktidar. Daha ileri gidelim. Daha ileri gideyim. Erdoğan'ın geçen programda söyledim. Erdoğan ve AK Parti tarihin sonuna yaklaşmıştır kardeşim. Erdoğan ve AK Parti'nin Türkiye'de artık seçim kazanabilmesi mümkün değildir. Seçim kazanabilmeniz için muhalefetin parçalanması gerekir. Muhalefetin sevindirik adamlar tarafından kontrol ediliyor olması gerekir. Daha iddialı söyleyelim. Mustafa Sarıgül videosu durup dururken çıkmış bir video mudur? Daha iddia edelim. Vedat Yenerer'in Kemal Kılıçdaroğlu ile yaptığı söyleşide size Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde elli milletvekilinin sadık olduğu söyleniyor cümlesine doğrudur cümle kuran Kılıçdaroğlu'nun daha sonra ben öyle bir cümle söylemedim. E sen söylemedin zaten, gazeteci söyledi, sen sadece doğrudur dedin. Mustafa Sarıgül elli sadık milletvekilinden bir tanesi midir?
Öyle gözüküyor.
Ah be Ferit'im, siyaset dediğimiz şeyi kurgulanamıyorsa siyaset olmuyor zaten.
Yani onu en azından şöyle yorumluyorum. O, oğlu Emir Sarıgül'ün o kongredeki Kemal Kılıçdaroğlu'na yakınlığıyla beraber demek ki baba oğul Kemal Bey'e yakınlar diye düşündüm ama bilmiyorum, sen de daha iyi.
Kardeşim Kılıçdaroğlu tekrar kongreye kazansaydı Mustafa Sarıgül çok büyük ihtimalle M Y K üyesi olurdu ve genel başkan yardımcısı olurdu. Emir Sarıgül de Türkiye'de birçok belediyeyi belirleyen adam olurdu. Şişli'de dahil buna. Şişli'nin belediye başkanı da Emir Sarıgül olurdu. Herkes bir kenara yazsın lütfen. Yani o açıdan, o açıdan e, Ferit, Özgür Özel'e söylenmesi gereken şudur. otuz bir Mart seçimlerinde oyu kendinin aldığını zannediyorsan kardeşim, alnını karışlarım. Sana kimse oy falan vermedi. Özgür Özel, ya Özgür Özel Manisa'da iki defa aday olmuş, kaybetmiş değil mi? Bu seçimde kazandı. Özgür Özel'den dolayı mı kazandılar? Türkiye'deki rüzgardan dolayı kazandılar. Bak, Türkiye'deki yükselen rüzgardan dolayı kazandılar. İYİ Parti'nin çökmesinden dolayı kazandılar.
Peki.
İYİ Parti tabanının C H P'ye yönelmesinden dolayı kazandılar.
Anladım abi. Sen
Çünkü şunu gördü millet. Bu yerel seçimlerde gücümüzü bir yerde birleştirmezsek aslında Türkiye halkı için tarihin sonu geliyor. Bunu fark etti insanlar. Hem hayat pahalılığıyla ilgili hem emeklilerin o yerlerde sürünme haliyle ilgili olarak ayağa kalktı oylarıyla. Bak, dünyada insanlar direnişi farklı yöntemlerde yaparlar. Türkiye halkı çok ilginç. Büyük risk almıyor Türkiye halkı Ferit. Milyonlar sokağa falan çıkıp böyle büyük iktidarlar falan devirmiyorlar. Ama millet öyle bir şey yapıyor ki her oyunu bir direniş gibi kullanıyor. Direnme gibi kullanıyor. Çünkü bizim milletimizin bir tarafı korkaktır kardeşim. Aynen Nazım'ın o koyun gibisin kardeşim, koyun gibisin şiirindeki gibidir. Kimse hikaye anlatmasın. Ama çünkü bu milletin kaybedecek çok şeyi vardır. Bazen hani kaybedecek hiçbir şeyimiz yok gibi söylerler ama öyle değildir. Şimdi işte Özgür Özel'in aslında yapması gereken o millete otuz bir Mart seçimlerinde kendisine C H P'ye verilen oyların sahibi gibi davranmaktı. O sahibi gibi davranmadı. Hala C H P birinci parti. Özgür Özel'den dolayı değil. Bak tekrar söylüyorum. Özgür Özel'den dolayı değil. Milletin AK Parti'yi cezalandırmak istemesinden kaynaklı en güçlü partiye yöneliyorlar.
Ve tekrar tekrar söylüyorum, Türkiye'de Eylül ayında siyaset çok ısınacak kardeşim.
Ali abi peki şimdi asıl bence bak konuşulması gereken başka bir konu da şu.
Siyaset çok ısınacak.
Devlet içerisinde devletin derin güçlerinin de artık yavaş yavaş böyle gün yüzüne çıktığını görüyoruz sevgili seyirciler. Yani herkes kendi cephesinde, kendi rantını kaybetme ihtimali olan her bir grup, parti, lider, işte artık polis, komutan, asker fark etmez yani. Artık konuşmaya başlıyorlar. Yani demin söyledim ya, yani M H P lideri Devlet Bahçeli'nin elini öpen bir özel harekat başkanını gördük geçtiğimiz hafta. Bir mesajdı. Hatta birçok özel e, polisler de e, şey e, Devlet Bahçeli'nin elini öpmek için sıraya girmişler.
Çok normal Ferit. Özel harekatın yüzde, yüzde sekseni bak yüzde sekseni partilidir kardeşim.
Hatta orada abi hatta orada heh, hatta orada abi hatta abi orada bak hatta orada abi arkada emniyet müdürü var ha.
Yüzde sekseni ülkücüdür kardeşim.
Arkadaki şimdi ismini unuttum. Bakacağım birazdan. Bir o karede emniyet müdürü de var yani. Hepsi Devlet Bey'in yanında.
El öpenlerde, el öpen biri emniyet müdürü zaten şey.
Heh. Ee, özel harekat başkanı vardı. Bir de orada bir e, şey emniyet müdürü de var. Şimdi şunu demeye çalışıyorum.
Özel harekatın emniyet müdürü el öpenlerden biri.
Hayır.
Bak tekrar söylüyorum.
Tamam. Evet, o da öpmüş olabilir. Ve diğer taraftan baktığımızda Doğu Perinçek diyor ki C H P istediği kadar oy alsın, iktidar olamaz. Ya niye olamaz Doğu Perinçek diyorsun? Asker, polis izin vermez. Bak, asker, polis izin vermez.
Ne oluyor lan? Ne oluyor ya? Bunun aynısını, bu cümlenin aynısını AK Parti için kuruyordu Doğu Perinçek. Unutma bunu. O Doğu Perinçek şimdi Erdoğan'ın ve AK Parti'nin yancısı oldu. Aynısını AK Parti için kuruyordu Doğu Bey. Bu ülkede AK Parti'ye ordu, polis, hukuk izin vermez diyorlardı. Ne oldu? O da aynı sevindirik haliyle hatırlansın. O kareyi bulsan da göstersen eşiyle beraber Erdoğan'ın karşısında nasıl sevindirik bir fotoğrafı vardır. Tarihe, tarihe not düşürmüştür. Orada duruyor.
Hayır abi. Diyorum ki sana soru şu. Devlet mekanı, devlet nereye gidiyor? Geçtim şimdi şeyi. Ee, yani devletin içerisinde ben bu ya sevgili seyirciler bu tarz abi abi tarihte de gördük abi bu tarz olayların sonu çok hayırlı değildir.
Devlet bu Ferit. Ferit devlet bu.
Bak ben benden söylemesi yani. Çok hayırlı değildir bu tarz olayların. Böyle horozlanmaların sonu çok hayırlı değildir devlet devlet içinde. Yani her an her şey olabilir bence bu ülkede. Söyleyeyim bak. Yani daha da açık açık konuş, konuşamıyorum şu anda.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim Ferit.
Anlıyorsun değil mi beni?
Kimsenin görmediği bir gerçek var. bin dokuz yüz elliden itibaren Türkiye tarihinin en güçlü devlet başkanı Recep Tayyip Erdoğan'dır kardeşim. bin dokuz yüz elliden itibaren Türkiye'yi yönetenlerin elinde böyle bir anayasa yoktu. Böyle bir yetki yoktu. Bu kadar büyük para yoktu. Bu kadar büyük bir kontrol yoktu. Yok oğlu yoktu. Onun için, onun için meseleye farklı bir gözle bakmak gerekiyor. Bak bugün ben Metin Külünk'ü saat on altı yayınında köpeklerle ilgili olarak yayın aldı. Tabii Metin Külünk şunu söylüyor. Diyor ki aslında bu köpek ötenazisi, köpeklerin yaşam hakkının alınması, böyle bir kararın çıkması küresel güçlerin, küresel çetelerin işidir. Ben de o zaman dedim ki ya küresel çetelerin işi ise Erdoğan küresel güçlerin adamı o zaman. Yo, onun etrafındakiler yapıyor dedi. Dedim ki her zamanki hikayeyi anlatıyorsunuz. Erdoğan hep kandırılıyor. Erdoğan'ın hiçbir şeyden haberi yok. Tamam mı? Etrafındakiler geliyorlar, onun önüne şey koyuyorlar, bilgiler koyuyorlar. Erdoğan da çıkıyor, o bilgileri söylüyor. Ya Erdoğan'a laf söyleyemeyecek olanlar danışmanları üzerinden siyaset yapmaya çalışıyorlar. Bir kere şunu, şunun adını söyleyeyim. Erdoğan'ın hayır dediği bir şey olmaz bu ülkede. Herkes bu gerçeği görsün. Erdoğan'a muhalefet yapabilecek bir AK Partili falan yoktur bu ülkede. Yoktur kardeşim.
Ondan diyorum ya abi sonu hayırlı değil diye. Yani bazen böyle olaylarda kaba kuvvet ve güç devreye girer. Bakın yani anlıyorsunuz değil mi beni? Yani bir şeyler devreye girebilir. Erdoğan'a karşı da öyle yani.
Hiçbir şey devreye girmez.
Hadi bakalım.
Aha da yaz bir kenara. Bak, geçen programda Menduh abiyle yaptığımız programda bir şeyin altını çizmiştim. Türkiye'nin değişmesini istiyorsa muhalefet, bir kere sert muhalefet yapacak. Ve yeni bir anayasa değişikliğine ancak yeni bir parlamentoda evet diyeceğini deklare edecekler. Bu sistemi değiştirmeyeceklerini bugün için deklare edecekler. Bu sistemi kendileri iktidara geldikten sonra iki yıl bu sistemle ülkeyi yöneteceklerini deklare edecekler. Çünkü bu sistemi değiştirebilmek için iki bin on yedi yılında tek kişilik hükümet sistemi diye ifade edilen Erdoğan'ın üzerine dikilen bu elbise, bu anayasa bir iktidar değişikliğinde kim seçilirse o iki yıl onunla bu ülkeyi yönetmelidir.
İyi de Ali abi, Ali abi iyi de
Yoksa, yoksa bu ülkede elli yıl Erdoğan'ın kurmuş olduğu bu sistem değişmez, değişmez ve hiç kimse değiştiremez.
İyi de abi ben de bu sistemi muhalif cephe kıracak demiyorum bak dikkat et yani. Ben başka bir şey diyorum yani.
Başkası da yıkmayacak kardeşim. Tamam.
Ya abi şu mesajlara bak. Bak şimdi e, bir yandan Doğu Perinçek'e söyledim bak bir yandan e, sizi e, Devlet Bahçeli'nin basın toplantısına bir götüreyim bakayım. Bir, bir bakın oradaki mesajlara. Ya bu iki isim de Devlet Bahçeli de ve şey de e, Doğu Perinçek de Erdoğan'a mesaj veriyorlar. Başından beri hep bunu söylüyoruz. Erdoğan'a ve sert, çok sert mesajlar bunlar. Bak diyor ki e, Devlet Bahçeli, C H P'nin yumuşama çağrıları baldıran zehrinden başka bir şey değildir. Ya baldıran zehri diyor.
Ya bu sözler Özgür, yani şimdi C H P'yi eleştiriyor değil mi? Güya C H P'yi eleştiriyor değil mi şu anda şey, e, Devlet Bahçeli? Hayır.
Yumuşamayı yürüten bir tarafıyla Erdoğan yürütüyor kardeşim.
Abi yumuşamayı, yumuşamayı değil de normalleşmeyi söyleyen kimdi? Özgür'e, Özgür e, Özel miydi? Hayır. Erdoğan söyledi.
Erdoğan'ın kendisiydi.
Ayrıca o baldıran zehirini kim içiyor? Erdoğan içiyor. Bak zehir lafı önemli. Bak bunlar hep mesaj. Baldıran zehirini içen kim? Erdoğan. Devlet Bahçeli'nin şeyine göre, e, cümlesine göre. Ve aynen abi söylediğin gibi yumuşamayı, normalleşmeyi ilk söyleyen zaten Özgür Özel değildi ki. Erdoğan da Erdoğan ilk C H P'ye adım attı. C H P değil ilk başta. Ve dikkat edin, bu da bir şey kulis bilgisi anlamında büyük bir ihtimalle abi Erdoğan Özgür Özel'e ikinci randevu, yani yeni bir randevuyu daha vermiş galiba yirmi dokuz Ekim tarihinde, hem de Cumhuriyet e, Bayramı anlamında yine galiba bir görüşme geliyor. Sen tabii kızacaksın Özgür Özel'e ama
Tabii yirmi dokuz Ekim, yirmi dokuz Ekim'de C H P Genel Başkanı olarak kalabilirse.
aa, işte bu da ilginç. Bir taraftan, bir taraftan da Özgür Özel'e darbe geliyor alttan.
Onu söyledim demin.
<laughs> Ekrem İmamoğlu ve Kemal Kılıçdaroğlu tarafından. Vallahi karıştı ortalık ya. Karıştı ortalık vallahi.
Bak. Şöyle bak olaya. Bugün Erdoğan'ın siyasal iktidarda kalabilmesi için, parlamentoda çoğunluk olabilmesi için M H P'nin dışında bir gücün oraya gelmesi gerekiyor. Kim bu? Bir İYİ Parti. Tamam mı? İki, Cumhuriyet Halk Partisi. Üç, DEM Parti. DEM'le mümkün değil siyaset açısından söylüyorum. Bugünkü realite için söylüyorum bunu. Mümkün değil. Ama sorun şu. C H P ile bir, böyle bir organizasyon yapılabilir mi sorusunu sormak gerekiyor. M H P bunun farkında. M H P böyle bir ittifakın oluşmaması için ön alıyor. Ama Erdoğan da aynı zamanda hem Devlet Bahçeli'nin hem M H P'nin kendi politikalarına itiraz edememesi için Sinan Ateş davası üzerinden, Sinan Ateş dosyası üzerinden, Ayhan Bora Kaplan davası üzerinden Süleyman Soylu'yu kontrol ederken, Sinan Ateş davası üzerinden de Devlet Bahçeli'yi ve M H P'yi kontrol ediyor. Siyaset sonuçta bir kurgu, bir